Fatih Karagümrükspor'un Senegalli futbolcusu Mbaye Diagne üç gündür kaybolan aracını ve özel şoförünü arıyordu. Bir fırına girdi adresi sormak için. Çalışanlar saat satmaya çalışan Afrikalı sandı onu. Anlayacağınız aracını bulmak isterken başına gelmeyen kalmadı.
Hayırdır dedim, burada Diagne'nin ne işi var?
Şoförünü aramaya geldi. Şoförüne ulaşamıyordu üç günden beri.
Sadece şoförü değil aracı da ortada yoktu. Üç gün boyunca her yerde aradı.
Bekçi abilere işte arabam çalındı, yardım etmeniz lazım. Bir şeyler söyledi.
Fatih Karagümrük'ün Senegalli futbolcusu Mbaye Diagne aracını çok güvendiği şoförünün üstüne geçirdi. Son seferde şoförü çağırmak istedi ama
Şoföre üç günden beri ulaşamıyor. Telefonuna bakmıyor şoför.
sosyal medya hesabından fotoğrafını paylaşıp gören haber versin yazdı. Pazar günü ünlü futbolcu Diagne'ye bir konum geldi. O konumsa aracını üstüne geçirdiği şoförün adresiydi. Adres gelir gelmez de soluğu Ümraniye'de aldı. Diagne ve yanındaki kadın şoförü aramaya başladı ve bir fırına girdi. Cep telefonundan o aradıkları şoförün fotoğrafını gösterdi. Tanıyıp tanımadıklarını sordu.
Saatçi zannettik. Kafasındaki sarı kırmızı boya görünce dedik, aha dedik Diagne falan.
Biz tanımıyorduk. Adres sordu.
Bekçi arkadaşlar da buradaydı. Şoförün evine gittiler.
Şoför evde yoktu. Karakola gitti. Ekipler şoförü buldu. Şoför de aracı getirdi, teslim etti. Diagne ise sosyal medya hesabına olay yargıya taşındı. Konu benim için kapanmıştır yazdı.